Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve kovana hoş geldiniz. Bugün sizlerle kırk sekiz karttan oluşan Gölge Katina Tarot destesini tanıtacağım ve nasıl kullanacağımızı anlatacağım aslında. Katina Tarot'tan, yani Katina'dan birazcık daha farklı bir deste. Kendi çıkarttığım bir deste bu arada. Aşk hayatınızla alakalı bilinçaltı okuması yapmak, olası gelecekle ilgili haberler almak, kişilik analizi yapmak, burçlar üzerine yorumlama, yorumlamalar yapmak adına çıkarttığım bir deste. Sizlere kartların anlamlarını göstereceğim ve bununla beraber nasıl açılım yapabilirsiniz? Kısaca bundan bahsedeceğim. Eğer hazırsanız başlayalım. Şu şekilde bir kutusu var ee, ve toplam dediğim gibi kırk sekiz karttan oluşuyor. Öncelikle size arkasında yaz-, yazdığım yazıyı okumak istiyorum. Her aşk duygusunun içerisinde karanlık ve aydınlık bir yaşanmışlık vardır. Gölge Katina Tarot aşk dünyasındaki gölgelenmiş olan sırları açığa çıkarıyor. Bu gizemli desteğiyle aşk hayatınızda öğrenmeyi umut ettiğiniz bütün sırları açığa çıkaracaksınız. Yapmanız gereken tek şey desteğe soru sormak ve çektiğiniz kartın size yanıt vermesini beklemek. Bu yanıt çoğu zaman kartın kendi anlamında, bazen ortaya çıkmayı bekleyen hislerinizde, bazen ise rüyalarınızda kendisini gösterecek. Gerçekten olabildiğince enerjisi yüksek bir deste yaratmaya çalıştım. Zaten şöyle inceleyeceğiz beraber. İçerisinde kırk sekiz tane kart var. Bir tane de kitapçık var. Kitapçığı okumanız önemli. Özellikle ilk başta, e, kitapçıkta, kitapçığın ilk başında bir hikaye var. Bunu şu an çok böyle uzun uzun okumayacağım ama en başını okumak istiyorum. Ondan sonrasında sizler de eğer satın alırsanız, e, devamını okuyabilirsiniz. Gölge Katina Tarot bu arada astroloji tabanlı bir, e, deste. Fakat kullanmanız için bu arada illaki tarot bilmenize ya da katina bilmenize gerek yok. Zaten, e, destenin en güzel yanı da bu. Herkese hitap ediyor olması. İçerisindeki kitapçıkla beraber anlamına baktığınızda ya gerçekten beni anlatıyor, gerçekten benim durumumla uyumlanıyor dediğiniz bir an yaşayacaksınız. Çünkü bunu arkadaşlarımın üzerinde test ettim. E, sizlerin de bu testten geçeceğine eminim. <laughs> Eski bir Türk topluluğunun yaşadığı farklı bir evrende duyguların en saf ve samimi halleriyle dile getirildiği bir dönem vardı. İnsanlar aşkı ve acıyı büyük bir cesaretle ifade eder, kalplerini açmaktan çekinmezlerdi. Bu evrende herkesin yaşadığı duygular karmaşık olsa da her biri bir içsel yolculuğun parçasıydı.
Aşk yalnızca mutluluk ve tutkunun kaynağı değildi, aynı zamanda ruhu arındıran ve onu daha derin anlayışlara götüren bir deneyimdi. Bu yüzden aşkın gücü evrenin her köşesinde yankılanıyor ve her bireyin yaşamında derin izler bırakıyordu diye başlıyor kitapçığımız. Aslında burada bir hikaye yaratmak istedim Gölge Katina için. Tabii ki de e, bir senaryo bazlı. Fakat bu evreni belki de kendimiz yaratacak olabiliriz. Çünkü aslında duygusal enerjiyi birazcık yaratmak istedim burada. E, kısacası e, hikayenin devamında aslında bir büyücüden, e, kartların ortaya çıkışından bahsediyor. Dolayısıyla okumanızı tavsiye ederim. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeden kitapçığın içerisinde anlamları var. Anlamlarına da bakabiliriz. Ama ben sizlere kendim anlatmak istiyorum. Yani burada demek istediğim kitapçıktan yararlanabilirsiniz zorlandığınız yerde. kırk sekiz kartı tek tek inceleyeceğiz. Olabildiğince sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. İlk kartımız gece kartıyla başlıyor bu arada. Katina'nın ilk kartı gece kartı. E, o yüzden ilk olarak sizlere bunu göstermek istedim. Gece kartı balık burcuyla ilişkili su elementini temsil ediyor. Burada gece kartı olayların başlangıcını temsil eden bir kart. Aslında tam olarak karanlık ve aydınlık tarafı, yani gölge Katina'nın temsili bir kart. Gece kartı geçmişteki olayların geride kalacağına ve güzel yeni başlangıçları işaret eden bir kart. Aynı zamanda bilinçaltımıza inmemiz gerektiğini ve duygularımız bize neler söylüyor, neler anlatıyor, e, bunu e, görmemiz gereken bir kartı temsil ediyor. Uzun uzun anlamlarını çok şey yapmak istemiyorum çünkü uzun bir video olacak ve çok can sıkıcı olabilir. Fakat kısaca şu şekilde. Gece kartı aşkın gizemli ve bilinmeyen yönlerine bir yolculuğu simgeler. İlişkide yüzeyin altında kalan duyguların ve keşfedileceği bir döneme girildiğini işaret eder. Aynı zamanda e, gizli kalmış hisler, korkular ve bastırılmış arzular açığa çıkabilir. Çünkü gece aslında tam anlamıyla bilinçaltıyla alakalıdır. Ve bu noktada bizim bilinçaltımıza inmemiz gerektiğini gösterir. Kafa karışıklığı yaratabilecek durumlarla karşı karşıya kalınabileceğini, fakat e, bu dönemin ilişkinin yeni bir evreye girmesi için önemli olduğundan da bahsediyor kısaca. Tabii ki çok çok daha uzun bir anlamı var. Dediğim gibi e, bunu şimdi kısaca kısaca böyle tek tek anlatacağım. Daha sonrasında satın almak isterseniz uzun e, detaylarına bakabilirsiniz. Su elementidir. Balık, yengeç, akrep e, burçlarıyla bağlantılıdır. Şimdi kart sırasına göre gitmeyeceğim. Çünkü normalde kartın sırası yok. Ama gece kartıyla başladığı için öyle devam etmek istedim. Üstten tek tek çekmeye devam edeceğim. Bu arada e, kartların arkası şu şekilde kalp tasarımlı. Çok hoşuma giderek gerçekten tasarladım. Bilmiyorum, umarım siz de beğenirsiniz. Hala beni izliyorsanız bu arada lütfen videoyu beğenmeyi ve şimdiden yorum yapmayı unutmayın. Beğenileriniz benim için önemli. Kanalım maalesef hep düşük kalıyor niyeyse. Bu da beni çok üzüyor. O yüzden lütfen beğenin arkadaşlar. Sıradaki kartımız Masum kartı. Aslında Masum kartı e, birazcık bana tasarlarken gerçekten e, O masumiyeti çağrıştırarak hani tasarladığım bir karttı. Koç burcu ile ilişkili bu arada ateş elementli bir kart. Aynı zamanda masum kartı tam da isminin anlamıyla masumiyeti temsil ediyor. Ee, buğday tenli, siyah saçlı, koyu kahve saçlı kişileri temsil edebilir. Genç bir erkeği temsil ediyor bunun yanı sıra. İçindeki masumiyeti temsil eden bir kart, masum bir karakteri temsil eden bir kart. Fakat bu masumiyetin altında gizli yatan bir ikiyüzlülük olabilir mesajını içeriyor. Yine de dikkat edilmesi gereken bir karakter. Çünkü açılımlarımda, seanslarımda ne zaman masum kartı çıksa karşı tarafın ufak bir ikiyüzlülüğünü e, maalesef ki her zaman gördüm. O yüzden geçiyorum diğer karta. Gün batımı kartı yengeç kartı ile ilişkili. Yengeç burcu ya da yükselen burçlarını temsil edebilir. Ee, bazen bitmiş olan bir aşkı, bazen ise yeni başlayacak olan bir döngüyü temsil eder. Eğer kişinin hayatında kimse yoksa yeni başlangıçları gösterir. Fakat devam eden bir ilişki varsa bu ilişki sıkıntılı bir ilişkidir. Yani gözle görülen bir sıkıntıdır bu ve bitmeye yakındır, göz, e, bitmeye yakındır e, temsilini içeriyor. Kitapçıkta ise şu şekilde yazdım. Gün batımı kartı gerçeklerle yüzleşmeyi ve sevgiyi bulmayı simgeler. Kurak bir alanda tek başına kalan ağaç, ilişkinizdeki yalnızlık hissini ve duygusal anlamda yaşanılan durgunluğu temsil ederken arka plandaki gün batımı ise kaçınılmaz bir sona yaklaşmayı, aynı zamanda yeni bir başlangıç fırsatını tanımayı işaret eder der. Şimdi kartların kombinasyonlarını da sizlere aslında az çok anlatacağım. O yüzden beni izlemeye devam edin. Hepsini tek tek anlatmalı mıyım bilmiyorum. Biraz bu noktada can sıkıcı ve uzun olabilir. O yüzden e, sizlere olabildiğince kartların anlamlarını anlamanız için, e, sembolizmini anlamanız için aslında yardımcı olacağım bu noktada. E, yine de beni iyi dinlemenizi istiyorum. Harabe kartı Koç burcu ile ilişkili. Harabe kartı, e, şimdi kitapçıktan ayrı olarak ben burada kitapçık tabii ki basit bir anlatım. E, kitapçığı alıp okursunuz. O yüzden şu an kitapçıktan uzaklaşıyorum. E, hissel olarak ne hissetmelisiniz, ne görmelisiniz kartlarda? E, bunu da e, anlatmak istiyorum. Harabe kartı haneyi temsil eden bir karttır genel olarak. E, ev içerisinde ilişkiyle bağlantılı ailevi sorunlar olabileceğini gösterir. Bazen genel anlamda içsel bir yıkımı, e, bilinçaltı yıkımı temsil eder. Duygusal anlamda maalesef yıkılmışlığı temsil eder. Aynı zamanda ateş elementiyle olması, Koç burcuyla bağlantılı olması maalesef e, yıkıcı bir gücü zaten burada temsil ediyor harabe kartı. O yüzden dikkat edilmesi gereken bir kart. E, diğer hani açılımda çıktığı zaman eğer Gölge Katina Tarot açılımını yapıyorsanız Açılımda bu kart çıktıysa diğer olumlu kartları etkisiz kılabilir. Yani dikkat edilmesi gereken bir şey olabilir orada. Bir yıkım geliyor olabilir mesajını içeriyor. Aynı zamanda ailevi konularda dikkat edilmesi gerektiğini gösteriyor. Balık kartı tam anlamıyla bir balık burcu zaten. Duyguları temsil eden bir karttır. Fakat duygularımıza yenilmememiz gerektiğini gösterir. Çünkü biliyorsunuz balık burçları çok duygusaldır. Ee, astrolojide balık burcu fazlasıyla duygularıyla hareket eden bir e, burcu yansıtır ve tamamıyla su elementidir. O yüzden balık burcu, balık kartı bize şunu gösteriyor Gölge Katina Tarot'ta. Mantığını da kullan. Aslında güzel bir kart. Çok fazla coşkulu duygular elde edeceksin der. Bu coşkulu duygulara kendini kaptırma, kendini manipüle etme ya da etrafındaki kişileri manipüle etmeye çalışma. Ama bu konuda eminsen eğer e, mesela örnek veriyorum bir soru sordunuz. E, sevgilim beni seviyor mu? İşte ya da karşı tarafın bana hisleri var mı? Şimdi balık kartı çıktıysa şayet şunu anlayabilirsiniz. Güzel bir karttır, duygusal coşkunluğu ifade eder ama karşı taraf sizi isteyerek veya istemeyerek duygusal olarak manipüle ediyor olabilir. Belki de duygusal olarak çok yüksek değildir ama öyleymiş gibi davranıyor olabilir mesajını içeriyor burada da. Katina'da e, biraz dikkat edilmesi kartlardan birisi de süpürge kartı. Başak Burcu'yla e, ilişkilidir. E, burç ya da yükselen burç olarak alınabilir. Süpürge kartı tam anlamıyla geçmişi geride bırakmakla alakalı olan bir kart. Geçmişi süpürün der kısacası, tam anlamıyla basit bir anlamında. O yüzden süpürge kartı çıktıysa büyük ihtimalle geçmişle alakalı olan sorunlar vardır ve bu sorunların geride kalması gerekiyordur kısacası. Şimdi birazcık da aslında kişiliklere değinmek istiyorum. Fakat kişiliklere değinmeden önce sizlere iki önemli kart göstermek, hatta üç önemli kart göstermek istiyorum. Hatta pardon beş önemli kart göstermek istiyorum. <laughs> Burada ilk olarak hançer kartı İkizler Burcu ile ilişkili bir kart. Ayrılıkları gösteren bir karttır ve geçmiş ilişkiyle alakalı olan sorularınız varsa e, bu soruda çıktıysa bu ilişkinin tamamen bittiğini gösterir. Hançer güçlü bir karttır. İkizler Burcu'nun özelliklerini taşır. Birazcık işte derler ya İkizler Burcu da dengesizdir diye basit tabiriyle. İkilemleri de gösterir. Yani geçmiş ve şimdiki zaman arasında kalmış olan duyguları yansıtır. Ama geçmişte ayrılık yaşandıysa bunun kesinlikle geride kaldığını ve geri, geriye dönüş olmayacağını gösterir. Şu anki süreçte ise devam eden bir ilişki varsa bu ilişkide ayrılıkların olabileceğine dair işarettir. Diğer bir önemli kartımız yine Koç burcu ile ilişkili haşeratlar kartı, haşerat kartı. Haşerat kartı yine yıkıcı etkileri getiriyor bu arada ateş elementiyle beraber. Ee, burcunda ya da yükselen burçta koç olanlara dikkat etmesi, etmesi gereken ya da ateş elementine dikkat etmesi gereken bir durumu yansıtıyor.
E, burada araya girebilecek olan kişiler ya da sorunları temsil ediyor haşerat kartı. E, aldatma, aldatılma, ailevi sorunlar, ailelerin araya girmesi ya da büyük olayların araya girmesi, büyük şehir mesafeleri işte veya e, iş sorunları, e, iletişim sorunları bunu gösterir kısacası. Şimdi biliyorum içinizi çok baydım, diyeceksiniz ki hep karanlık, hep karanlık. Ama aslında Gölge Katina birazcık da böyle. Yani biz hep böyle lay lay lom güzel şirin şeyleri böyle duymaya alışığız. Ama Gölge Katina bize aslında görmemiz gereken şeyleri gösterir. O yüzden kötü kartlar da var, yok değil. Ama biz bunu görmek zorundayız. Hayatın akışı bu der. Hani sürekli olumlu olumlu değil. Olumsuz şeyleri gör ki bunun önüne geç der kartlar bize. Şimdi son olarak kötü bir kart daha göstereceğim. Bu en kötüsü. Şeytani kartı. Oğlak Burcu ile ilişkili. O yüzden Oğlak Burcu ile alakalı olarak da şeytani kartı. Tarot da bu arada şeytan kartı Oğlak Burcu'dur. Ee, şeytani kartı çıktığı açılımlarda maalesef bütün kartları, olumlu olan kartları etkisiz kılar. E, fakat şimdi aldatmayı, aldatılmaları, tartışmaları, büyük ayrılıkları, toksik ilişkiyi temsil eder. Diğer bütün kartlar olumlu çıksa bile. Fakat şurada şöyle bir şey var. Buradan da güneş kartını çünkü göstermek istiyorum. Güneş kartı Aslan burcuyla ilişkili bu arada. Güneş kartı şeytan kartıyla çıktı diyelim. O zaman halledilebilecek olan sorunları temsil eder ama dikkat edilmesi gereken bir durumu da yansıtır. E, bunun aksine güneş kartı ise çıktığı açılımda e, bütün olumsuz kartları ise olumlu çevirme e, gücüne sahip. Yani açtığınız açılımda olumsuz etkiler varsa güneş kartı der ki evet, bu olumsuz etkiler geride kalacak ve e, olumlu bir sürece evrilecek. Ama buradaki en tehlikeli kart şeytani kartı mesela. Örnek veriyorum, şeytani kartıyla çıktı, haşerat kartıyla çıktı, hançer kartıyla çıktı. O zaman kart bize şunu söyler, güneş kartı. Sen bu kişiden ayrılmalısın, ayrılırsan omuzlarından bir yük kalkacak. Artık kendine daha fazla baskı yapma der. O yüzden buna da dikkat etmek lazım. Ama bu en kötü kartlarla çıkarsa. Çünkü çok kötü kartlar olduğu zaman o olumlu etkiyi yıkabilir. Yani orada dikkat edilmesi gereken bir şey vardır der yine de. Yine de az kötü kartlarla çıktıysa güneş kartı o kötü kartları, olumsuz etkilerini yıkıyor. Yani iyiye doğru evrileceğini gösteriyor. Bu arada burçlar niye önemli? Mesela açılım yaptınız ya. Açılım yaptığınızda element olarak bakın. Burç olarak bakın mesela. Ee, tarih verme konusunda özellikle. Ee, belli bir tarih, belli bir zaman söyleyebilmek istiyorsanız Gölge Katina Tarot'ta bu arada Ee, hangi ağırlıklı burç çıktıysa o burcun tarih aralıklarını verebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Yani kartlar bizlere zaman konusunda da bu şekilde yardımcı oluyor. Bu da ufak bir dipnot olsun. Açılımda yine bunu hatırlatacağım size. Son olarak en önemli kartlarımızdan birisi Şato kartı. Şato kartı Yay burcuyla ilişkili. Bizlere haneyi temsil eden bir karttır. Ev, hane, evlilik, buna benzer durumları gösterir. Mutlu bir yuva, evlilik sürecine giden yol, evle ilgili, haneyle ilgili problemler varsa bu problemlerin ortadan kalkacağına dair o güzel mesajları verir kısacası. Şimdi birazcık dediğim gibi kişiliklerden bahsetmek istiyorum sizlere. Burada ilk olarak mesela elime hangisi gelsin? Ee, bakalım bakalım bakalım. Ya çok önemli kartlar var. Hepsini tek tek anlatmak istiyorum aslında ama çok can sıkıp da böyle şey yapmak da istemiyorum. Şimdi burada ilk olarak İmparator kartıyla başlayalım. İmparator kartı Boğa burcuyla e, bağlantılı e, ve baskıcı bir karakteri temsil eder. Yaşından olgun kişiliği taşır ya da yaş olarak sizlerden olgun bir eril enerjiyi temsil edebilir. Burada ilişkiyle ilgili olarak narsistliği, e, kendi lafını geçirmeyi, e, hükmetmeyi, baskıcı bir karakteri temsil ediyor. Aynı zamanda bununla beraber kişilik olarak bu şekilde, karakter olarak, fiziksel özellik olarak da birazcık balık etli, yemeği seven, yemek yemeyi seven, e, aynı zamanda belki sakal bırakmayı seven, e, fakat kişisel bakımına çok özen göstermeyen, e, böyle hani normal giyinen diyeyim, çok da böyle hani çok dikkat çekici özellikleri olmayan bir fiziksel özelliği de temsil ediyor. Bir e, dişil enerji olarak Ayana kartı, Yengeç burcuyla bağlantılı olarak çıkan Ayana kartı bekleyen bir kadını temsil ediyor burada. Bu kadın e, saçları daha çok omuzlarında ya da omuz aşağısı olabilir. Kişisel bakımına özen gösteren, alışveriş yapmayı seven, e, aynı zamanda aşk hayatında geçmişte umutsuzluklar yaşamış, ayrıl barış ilişki yaşamış kişiyi de temsil ediyor mesela. Kitapçıkta bunlar yazmayabilir. Hislerinizi de ön plana koymanız lazım. Bakın şöyle resme baktığınız zaman resim size ne anlatıyor? Bunu da bir görün böyle. Bunu da bir hissetmeye çalışın çünkü. Yani sadece kitapçıkta yazan, yazanlar önemli değil. Hisleriniz de burada çok önemli. Dolayısıyla burada aşkı bekleyen ya da bir haber bekleyen kadını temsil ediyor. Çingene kartı balık burcuyla bağlantılı. Çingene kartı dişil enerjideki e, gölge katinadaki en kötü kartlardan birisi. Araya girmeye çalışan bir kadını temsil eder ya da aslında bu ilişkide ilişkiyi bozan, aldatan bir kadın olabilirsiniz. İlişkiyi bozmaya çalışan, başkasının ilişkisine karışan bir kadın olabilirsiniz. Veya sizin ilişkinize karışmaya çalışan ikinci bir kişi olabilir. Bir dişil enerji olabilir. Bundan bahseder kart. Aşk hayatında geçmişte maalesef düzgün ilişkiler yürütememiş ve maalesef ki bu e, düzgün ilişki, ilişki yürütme e, düşüncesini farklı kişilerin ilişkisine karışmakta arayan bir dişil enerjiyi temsil ediyor. Bir eril enerji kartı olarak Şevk kartı Koç burcuyla bağlantılı bu arada. Şevk tam anlamıyla isminin de gösterdiği üzere cinsel arzuları yüksek olan, e, kırmızılar içerisinde giyinmiş olan e, ve dış görünüşü, fiziksel görünümüne önem gösteren ve bunun da farkında olan, çekiciliğinin farkında olan, buğday tenli, genel olarak esmer e, ve belki de kirli sakallı kişileri temsil eder. E, dış görünüşüne önem verir, giyinişine önem verir, insanları nasıl etkileyeceğini iyi bilir. Aslında duygusal ilişkilerle alakalı eğer bir ilişki içerisindeyse bu ilişkiye bağlıdır. Fakat cinsel arzusu yüksektir. Eğer bir ilişki yoksa ortada bu kişiye dikkat etmek gerekir. Çünkü sadece cinsel arzular peşindedir. Şimdi gelin beraber kısaca bir açılım yapalım. Sizlere bu açılımda kartların e, kendisini gösterdiği üzere e, nasıl yorumlanması gerektiğini göstereyim. Şimdi sizlerle açılım e, nasıl yapılır onu göstereceğim. Gölge Katina Tarot'la beraber. E, şunu da şöyle koymuş olalım. Görün hangisi <laughs> olduğunu. Bu arada benim diğer ürünlerime ulaşmak isterseniz Meleklerin Rehberliği, Cadılığın El Kitabı, arkadaşlar bütün e, satış platformlarında var. Hani e, Ufuk Elver yazdığınızda Google'a zaten e, mutlaka bulabileceksiniz. Bilginiz olsun. Bu arada hala beğenmeyen, beğen var, beğenmeyen varsa videoyu lütfen beğensin. İlk olarak kartları elimize aldığımız zaman şimdi destemizi aldık. Direkt karıştırmaya başlayacak mıyız? Hayır. İlk destenizi aldığınızda bence bana kalırsa yastığınızın altına koyup birkaç gün bu desteyle beraber uyuyun derim. Daha sonrasında e, uyumlandığınızı hissettiğinizde, rüyalarınızda farklılık olduğunuzda bu desteği karıştırmaya başlayabilirsiniz. Gölge Katina Tarot zaten bilinçaltıyla alakalı olduğu için ve bilinç dışı. Bundan dolayı rüyanızda belki de mutlu olacağınız kişiyi bile görmeniz çok çok mümkün. O yüzden desteği karıştırmaya başlayacağınız zaman ilk olarak yedi kere karıştırmanız yeterli. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi kere karıştırdım. Daha sonra kartı alıp ikiye bölüyorum. Ve böldüğüm kartı, desteği tekrar aynı şekilde bölüyorum. Ve şu şekilde en baştan toplamaya başlıyorum. Topladıktan sonrasında ilk kartımı açıyorum. Aşkın kartı, terazi burcuyla bağlantılı. Yani aslında bu kişi bize bir kişiyi, bir e, eril enerjiyi temsil ediyor. Aşkın kartı gerçekten duygusal anlamda romantik, duygusal anlamda sizlere yetebilecek olan bu kişiyi temsil ediyor. Bak, bakalım kartlar bize ne söylemek istiyor? Bu kişi gelecek olan bir kişi mi hayatımızda, yoksa bir uyarı almamız gereken kişi mi?
Sükunet kartıyla çıktı. Sükunet kartı ise baktığımız zaman Aslan Burcu'yla bağlantılı ve burada dengeli bir ilişki olabileceğini görüyoruz. Çünkü kartların ikisi de çok güzel. Yani burada bir kişinin sakin bir yapıda olduğunu kartlar gösteriyor. Diğer tarafta ise duygusal anlamda dengeli bir kişiyi gösteriyor. Yani burada diyebiliriz ki o zaman evet, arada dengeli bir ilişki var. Ama tabii ki karakterle alakalı, kişilikle alakalı e, bir takım özellikleri de bize söylüyor. Mesela sükunet kartı bazen dişil bir enerjiyi temsil edebilir ve farklı bir tarzda, farklı bir saç yapısında, farklı bir giyinişte, insanları farklı insan, insanları diğerlerinden ayıran farklı bir özelliğe sahip bir dişil enerjiyi temsil eder. <gasps> Bakın gece kartı çıktı. Bu çok güzel bir şey. Yeni başlangıçları temsil ediyor. Açık olmak gerekirse benim bu sıralar flörtleştiğim birisi var. Hatta bu sıralar yeni yeni konuşuyoruz. Belki de bu açılımın mesajı bana mı acaba? Çünkü gece kartı için ne dedik? Yeni başlangıçlar dedik. Ve burada bence beni temsil eden bir kart var burada. Bakın bu kartı gösterecektim size. Açılımda çıkması çok iyi oldu. Tilki kartıyla beraber aslında çok sadık ve güvenilir, fedakar bir ilişkiyi, dengeli bir ilişkiyi, uyumlu bir ilişkiyi temsil eden kartımız var. Yine burada e, Oğlak Burcu'yla görüyoruz kartımızı. Oğlak Burcu'nun özelliklerini taşıyan bir kişinin belki de baskın olabileceğini temsil eden bir kart. Şimdi kartları bak farkındaysanız yan yana açıyorum ve şu şekilde açmaya devam edeceğim. Mahigül kartı. Mahigül kartı aslında beklenti içinde olunan bir kişiyi temsil ediyor demiştik. Bu kişi belki de beni temsil ediyor. Güzel bir aşkın beklentisi içinde olduğumu söylüyor bana. Ee, şöyle kartların hepsine baktığımız zaman çok güzel kartlar çıktı. Yani dengeli, uyumlu bir ilişki olabileceğini görüyoruz burada. Son bir kart çektiğimde ise aa, gayet güzel bir kart. Sonsuzluk kartı. Aa, balık burcuyla bağlantılı su elementi. Su elementi bize duyguları getirir. O yüzden toplamda altı tane kartımızı seçmiş olduk. Açılımımızı bu şekilde yapabiliriz. En üsttekiler şu anda bulunduğumuz süreci temsil ediyor. Alttakiler olası gelecek, yakın gelecekle alakalı olan iki kart bizleri e, neler bekliyor bunu gösteriyor. Ve en, en alttaki tek bir kart ise aslında kadersel döngüde ya da daha olası gelecekte almamız gereken mesajda bizleri e, neler bekliyor bunu söylüyor tam olarak. Sonsuzluk kartı belki de beni bekleyen güçlü bir ilişkinin temsilini e, burada gösteriyor. Belki de ileriki süreçlerde e, sosyal medyada beni birisiyle görebilirsiniz artık. Umarım tabii ki. Şimdi tekrar etmek gerekirse çok basit bir açılım olarak. En üstteki üç kart, çektiğiniz üç kart şimdiki zamanı temsil ediyor. Ondan sonra çektiğiniz iki tane kart olası geleceği temsil ediyor. Ve çektiğiniz diğer son kart ise sizi neler bekliyor kaderinizde, bu ilişkinin ya da sorduğunuz sorunun net olarak cevabı nedir? Bunu söylüyor bize. Şimdi size farklı bir açılım daha göstermek istiyorum.
Bu açılımda basit üç kart açılımı yapacağız. Kartları şimdi kardım, biraz karıştırdım. Karıştırdıktan sonra şöyle vurar, vurursanız temizlemiş olursunuz enerjisini. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi kere karıştırdım. Aynı şekilde bölüyorum. Ve üç tane kart seçeceğim. İlk kart geçmiş. İkinci kart şimdiki zaman. Üçüncü kart ise gelecek. Geçmiş kartı aşk kartıyla çıktı. Çok normal böyle çıkması. Hepimizin hayatında çok güçlü aşklar vardır diye tahmin <laughs> ediyorum. Benimki de aynen bu şekilde yansımış. Geçmişte yaşadığım güçlü bir aşkın temsilini gösteriyor ve duygularıma çok fazla yenik düştüğüm bir e, durumu temsil ediyor aslında. E, çünkü İmparator kartı bulunduğumuz süreç içerisinde çıkmış. E, ve şimdiki zamanla alakalı almam gereken mesajda bakıyorum. Burcunda ya da yükselen burcunda boğa burcu olabilecek bir kişi belki de hayatıma girebilir diyor. E, birazcık belki de baskın, dominant, belki benden yaşça büyük ya da yaş olarak olgun bir kişinin hayatıma girebileceğini temsil ediyor. Yakın gelecekle ilgili baktığımda ise balık kartı duygularıma teslim olabileceğini, duygusal anlamda bir şeylerden çok fazla etkilenebileceğimi, buna dikkat etmem gerektiğini söylüyor kısacası. Bu aslında en verimli açılımlardan biri ama bir önceki açılım çok daha detaylı ve yorumlanması güzel bir açılım. Ben bunların hiçbirini yapamam diyorsanız şayet, ki bence yapabilirsiniz. Tekrar kartlarımızı karıştırıp şöyle bir enerjisini temizledikten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi karıştırdım. Kartın bana mesajı nedir? Örnek veriyorum. X kişisi beni seviyor mu? X kişisi bana karşı ne hissediyor? Tek bir kart açtım. Avlu kartı. Avlu kartı bizlere güven çerçevesi içerisinde sürdürülebilecek olan ilişkiyi, güvenli bir ortamı, evet bu kişinin sizi sevdiğini, hatta belki de geleceğe dair güzel bir plan içerisinde olduğunu gösterir kısacası. Yani mesela tek kart olarak da bu şekilde cevabınızı alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Gölge Katina Tarot'un kısaca e, yorumlaması ve kartların anlamlarının bir kısmı bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım sizler için faydalı olmuştur. E, kesinlikle almanız gereken bir deste olduğunu düşünüyorum. Tabii ki son karar size ait. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok çok seviyorum. Bay bay.